Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brookhaven oynuyoruz. Yanımda kardeşim var. Kardeşler kanalında bugün çok harika bir video çekeceğiz. Kardeşim ne yapıyorsun Meryem?
Hmm, bir şey yapmıyorum.
İyi. Neyse, bugün ne yapmayı düşünüyorsun? Bugün ne yapacağız?
Ee, bugün ben hasta olayım bence.
Bugün sen nasıl hasta olacaksın? Arkadaşlar bugün Brookhaven'da şeyleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Kıyafetlere falan bakacağız dostlar. Şimdi önce ben bu kıyafeti bir kaydetmek istiyorum.
Wow!
Ne diye kaydedeyim? Alida diye kaydediyorum arkadaşlar.
Bak içinden geçtim.
Estağfurullah. Ve Alida diye kaydettim arkadaşlar. Ve hemen şuna geçmek istiyorum.
Dedim.
Hmm, bu bir şey değil. Neyse. <laughs> Şimdi bunu hemen şey yapacağım. Sıfır bence.
Tamam.
Hemen karakterleri sen de bak. Güzel karakterler olursa söyle bana. Onu güzel karakterleri giy. Yani kapışma yapıyoruz. En güzel karakterleri yapan kişi kazanacak. Ve kız yapacağız dostlar. İlk kız sonra erkek, tamam mı dostlar? Hile yok ama, tamam mı? Bak kodlarla bakmak yok arkadaşlar. Arkadaşlar diyorum Meryem. Neyse. Şimdi başlıyoruz. Süremiz başlayacak arkadaşlar. Hemen sen de yerine geç Meryem. Hazır ol ve başla. Ol ve başla. Evet arkadaşlar, şu anda süremiz başladı.
Evet.
Şimdi ne alabilirim? Bu nasıl?
Ha, güzel.
Güzel aslında. Meryem'i sevecek. Meryem kopya çekmiyor. Bilgisayarıma bakıyor arkadaşlar. Bakma, kopyacı seni. Neyse dostlar. Şimdi
Aa, ben bunu seçtim vallahi. Bakma.
kopya çekme, sen çekiyorsun. Şimdi burada ne varmış?
Kız şeylerinden erkekler anlamaz arkadaşlar.
Başka başka. Yok, bu çok <laughs> gerçekten ama erkek şeyinden de o anlamaz dostlar. Şimdi
Ha, bu çok güzel ya.
bu olabilir mi?
Acaba bunu mu alsam?
Ay ben onu kaybettim ya. Şu güzel aslında. Alt. Hiç anlamıyorum arkadaşlar kız şeylerin içince gidiyor. Aynen. Bu ne?
Aa, ben bunu istedim.
Arkadaşlar ben gerçekten hiçbir şey anlamıyorum bundan ama çok güzelmiş.
Ay, ben bunu seçtim.
Meryem bakma sakın.
Çok güzel.
Evet, şunları hemen ben kaldırmak istiyorum.
Bu arada saçı falan da seçiyor muyuz?
Mesela her şeyi seçeceğim. Saçı falan her şeyi seçeceğim.
Tamam.
En güzel kız ya. Ama şu çok güzelmiş.
Ay, ben bunu seçtim.
Meryem bakma sakın. Evet, şunları hemen ben kaldırmak istiyorum.
Bu arada saçı falan da seçiyor muyuz?
Mesela her şeyi seçeceğim. Saçı falan her şeyi seçeceğim. En güzel kız yapan kazanacak ve benimki birazcık kıza benzemedi ama neyse.
Çok Çekil. Kim önüme geçti?
Biraz narin olsun. Tamam. Şimdi büyüklüğümüz yani büyüklüğümüz normal olsun.
Ben bunu seçtim. Ama bak attık yakışmadı.
Büyük büyüklüğümüz büyük yap da tam belli olsun karakter, tamam mı?
Ne?
Büyüklüğümüz büyük yap da tam belli olsun karakter. Anladın mı? Şimdi Buradan kolyeler kısmından ne seçebiliriz arkadaşlar?
Kırmızı ya. Oğlum sen
Dostlar. İşte neydiyse <laughs> derim işte işte.
seçiyorum.
Bu neymiş? Yani sevdim. Kötü de demeyeceğim dostlar. Güzel çünkü. Şapka olarak şu neymiş? Bakalım bir arkama. Ha bu kulak dostlar.
Kırmızı ya.
Bu kulak galiba. Lan çıksana.
Söyleyeyim mi?
Böyle devam devam geldi.
Oğlum sen paslak mısın? Paslak dendin tofaş mısın? Gerisini söylemeyeceğim.
Şimdi ne yapsam acaba?
Ay elbise mi giysem kız?
Yüzüm güzel aslında.
Ben elbise giyiniyorum çocuklar.
Aa, arkadaşlar bunu niye seçelim?
Size bir tane şarkı söyle.
Biraz kaba oldum galiba. <laughs> Gerçekten biraz kaba oldum.
Arkadaşlar size bir tane şarkı söyleyeyim mi?
Ne?
Alın.
Abi uğraşıyoruz dostlar. Derken bu karakter nasıl acaba? Yani güzel Meryem yandan bakma. Neyse.
Ben seninkine bakmam çok kötü çünkü.
Ha, şu duruşumuz. Buna bakalım bir. Aha. Çok güzel oldu bu.
Müşlü.
Ay. Dostlar bu çok güzel oldu. Neyse bu yirmi ayonu gibi olsun da.
Ne ya?
Sevdim bunu.
Bıcık bıcık.
Dostlar başka ne yapabiliriz acaba? Meryem kopya çekme.
Sen çekme.
Tamam. Şimdi arkaya bir çanta koyalım dostlar.
Bismillah bu ne? Cadıya dön.
Çantayı da koyalım.
<gasps> Çok güzel, ben bunu alacağım.
Hmm, oldu, tam oldu arkadaşlar çanta bunu koyunca.
Ben
Tam bu oldu. Ha dur, önden çekilen diyor. Arkadaşlar tekrardan hatırlatayım dostlar.
Ondan güzel yapıyorum dostlar. Yani ezik, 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 ezik.
Gerçekten lan çek. Ben burada bir kapak tamam sus. Ben burada bir kapak resmi çekerim arkadaşlar.
Ne? Ne yazıyordu onda?
Dur sakla bunu. Ne oluyor lan?
Ben
Ben burada bir kapak resmi çekip geliyorum dostlar. Evet arkadaşlar, kapak resmimizi de çektik. Şimdi erkeğe geçiyoruz. Erkek. Erkek. Hadi bakalım şimdi erkeğe geç.
Hadi geç.
Hem erkek zaten yoruma yazacaklar arkadaşlar. Beni seçenler Meryem'i sevenler yorumlara.
Bir yazsın, bir yazsın, iki yazsın şimdi arkadaşlar.
Meryem'i seçenler yorumlara iki yazsın.
Evet. Hayır.
Şimdi neye geçtik? Erkeğe geçtik. Meryem'i unutma, kız yapma sakın. Şimdi erkeğe geçtik dostlar. Mükemmel bir erkek yapacağım dostlar. Yine aklınız hayaliniz duracak gerçekten.
Ben gidiyorum.
Bunu sevdim ben. Bu dursun. Ama Meryem bakma. Bakma sakin.
Ben başka yere gittim bu arada.
Yok, bu bizim karakterimizde olan bir şey. O yüzden yapamıyorum. Yani. Ha, yani. İnceden daha iyi de yapabilirsin dostlar. Yani böyle yaparak birazcık çıkacak değil mi yani? Duruşumuzu hemen böyle bir şey yaptık mı? Mük, mük, mük. Evet, buldum. Bunu. Bu, bu ne? Bu kim? Ha ben dedim Meryem mi bu? Kız mı yaptı dedim.
Saçmalama.
Meryem yapıyorsun inşallah düzgün. Ben çok güzel bir şey yaptım çünkü.
Yapıyor. Ben ne?
<laughs> Selam olsun. <laughs> Neyse.
Ben renk favorim.
Benim karakterim nasıl? Bak bu.
Ne haber? Ne?
<laughs> Yok yok, kaydettim, merak etme sen. Bu başka. Benim ana karakterim zaten. Ana karakterim diyorum. Brookhaven'daki ana karakterim. Benim ana karakterim kötü arkadaşlar.
Ya ben neden vücudum
Değiştirmedim hesabı, yeni açtım zaten. Ya uzun zaman olmadı hesabı açalı. Değiştirmedim karakteri çünkü. O zaman. Bunda şapka.
nerede?
Başlangıçta reset çek direkt. Direkt reset çek. Buradan karakter sıfırladı.
Yo.
Ne?
Gördüm seni.
Yakında mısın ya? Bu değil siz mi? <laughs>
Arapça oldu.
Benden kopya çekmiş bir de arkadaşlar.
Ya. Ya.
<laughs>
Arapçalı oldum.
Gel gel.
Ben Arapçalıyım arkadaşlar.
Gel kapak şuradan kapak resmi çekelim buna da. Geç. Yan yana koyacağım bunları.
Bekle. Bekle. Sakın çekme.
Çekiyorum. Çekiyorum. Çektim arkadaşlar.
Nereden?
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da bu kadardı. Bugün gerçekten çok eğlendik dostlar. Çok güzeldi. Meryem, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.